Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge yapacağız. Ama şöyle bir şey var. Bak. 14 dakika çekiyormuş. Ben 20-21 sanıyordum. O yüzden bir de iyi haber şu, Orkun Işıtmak'tan izleyeceğiz. Ve 20-21 dakika çekiyor sanıyordum ben, tamam mı? Sonra bakıyorum 14 dakika çekiyormuş. Bu 10 dakika olduğu için ben de sadece bunu seçebildim. Ama diğer gülmeme challenge'larım da Orkun Işıtmak'ın ve benim bulduğum müthiş bir gülmeme challenge'la yani karşınızda olacağım. Başlatıyorum.
Of, acıktım ya, yemek söyleyeyim. Ne söylesem ki? Ah, param kalmamış. Gülme. Nasıl abone kazanırım?
Oraları geçiyorum.
Challenge. Orkun 6,5 milyon. Gülmeme challenge. Enes Batur gülmeme challenge. 3,5 milyon, 5 milyon, 6,5 milyon. Çok zor olmasa gerek. Sadece gülmemeye çalışacaksın. Gülmemeye çalışacağım. Herkese merhaba. Bugün yine bir gülmeme challenge'da karşınızdayım. Çok zor olacak. Çok zor olacak. Bu sefer çünkü Türk videolar var.
Bence de. Bu sefer ben seninkini izledim.
Psikopat Türk YouTube videoları.
Var ya, çok komikti.
Hepsi birbirinden zor.
Gülersen bu arada limon yiyeceğim.
Çok zor. İşin içine Türk videolar gelince iş gerçekten çığırından çıkıyor ve inanılmaz zor oluyor. İlk videomuzla başlıyorum. Saç ne yapıyor ya?
Tamam hadi. Başla başla.
Ne kadar aklımı kullansam yok yok ki kafam. Eti seviyorum desem sana çok kötü kötü bana.
Gülmeyeceğim.
Yapma yok olur, sorsam soru olur.
Ні букети з пишних роз, ні цвітами, ні білі.
Ya buna gülebilirim. Hayır ya.
Kedilerin çektiği eziyet kadar dünyada hiçbir şey eziyet çekmedi ya.
Hayır.
The prophecy is true.
Tamam.
Prophecy is true.
Ya.
Evet, bu klasik Türk düğünlerinde görebileceğiniz bir striptiz dansı galiba. Direkt yani. Direkt dansı.
Oha oha. Gülmeyeceğim.
Hayır, benim anlamadığım, direkt düştükten sonra felaket yaşanıyor.
<laughs> Aynen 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 aynen.
Her şey sirk çadırı gibi, her şey herkesin üstüne yıkılıyor yani.
Aynen.
Aha, aha.
Mesela.
Otur, iyice otur, iyice otur.
Kerem abi yapma.
Otur.
Kerem abi yapma.
Otur oraya.
Kerem abi.
Götüm.
Bak götüm değil. Otur, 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 otur.
Pardon, özür özür özür.
Otur, otur.
Özür özür, battı yani battı. Batıyor kız Allah'a.
Otur, otur.
Tabii ki batar.
Otur, otur.
Kaktüsün üstüne oturuyorsun.
Tamam Ayşe.
Otur dedik, otur, otur, otur.
Anam bu da popo. Bana popo.
Bir daha otur, bir daha otur. Cezalısın, otur.
Gülmeyeceğim.
Cezalısın, otur. Şu görüntüyü görmek istemiyorum. Kerem Bey'in poposunu görmek istemiyorum.
Sıçtın Kerem.
Kerem Yıldız.
Otur.
Poponuzu ekrandan çeker misiniz efendim?
Kerem sıçtı.
Sıçtın Kerem.
Poposunda kaldı görünüyor şu anda.
Ben niye göstermişsin? Bunu arkaya.
Dudak nemlendirici sürecek galiba. Dudak parlatıcı. Şoke oldu tabii. Tiner kokuyor herhalde. Hayda. Hayda.
Gülmeyeceğim. Tamam hadi.
İşte böyle bağımlı oluyorlar. Çocuklar böyle bağımlı oluyor. Şu Mehmet Ali Erbil ve salamında
Aa bunu hatırlıyorum. Adam dana gibi sokacak şimdi.
insanlar çok çekti.
Bu Çarkıfelek miydi?
Bak bak. Şu abi.
Sunucusu şey.
Bu abi zaten bir 3 yıl falan böyle meme olarak kaldı yani.
Bence de.
Hayır neden?
Lan İbrahim Tatlıses o.
Biri ağzınıza şu kadar bir salam uzatıyor ve herkes böyle ağzına sokmaya çalışıyor. Böyle bak, benim kameranın lensini ağzına sokmam gibi. Birinin ısırdığı salamı diğeri ısırdı.
Lan ne kadar pis ya, korona var zaten.
Burada toplu bir cinsel olay dönüyor.
Karantina video.
İşte gördüğünüz gibi yani ben bira içiyorum. Şarap da içiyorum. İçerim işte. Ben 18 yaşında gibiyim. Ama yaş 15. 15, 15, 15.
O zaman niye içki içiyorsun kardeşim?
What is your name?
Adın ne?
My name.
Yes, your name.
Adın mı?
My name na Ovuvue Vue Enyetuenwe Ugbem Osas.
Tabii canım dedim.
Pardon? Come again.
Ovuvue Vue Enyetuenwe Ugbem Osas.
Bu ve ve u ve ubum ve ve osas. Bu bana Orkun'a meydan okuyorum altında sürekli yorum geliyordu.
Bu nasıl bir isim?
Starbucks'a gidip isim olarak kahvenin üstüne bunu yazdım. Ubu ve ve o ve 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 diyorum şu an. Bir dakika, bir yandan sizden gelenlere bakıyorum. Sizden gelen komik videolara bakıyorum. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu benim hayatımda izlediğim en iyi 3 saniyelik video. Bak daha önce beğenmişim videoyu zaten, burada bak. Türk adam yumurtaya miyav diyor.
Miyav.
Bu benim hayatımda izlediğim en iyi videolardan biri bak. Bir tane bunu yabancı bir adam koymuş. Aşağıya da yazmış açıklamasına. Bizim Alanya'da bu adam rehberimizdi. Sihirbazlık gösterisi yapıyordu. O yüzden yumurtaya miyav diye bağırdı diyor.
Miyav. Miyav.
Bir saniye.
Görüntü mü geriden geliyor?
Miyav.
Wow wow wow, bir dakika bir dakika bir dakika. Olay çok başka yerlere gidiyor, bir dakika. I'm reading my poker cards. She's got love like nobody.
Tamam.
Can't read my, no, you can't read my poker cards. She's got love like nobody. Can't read my papa got crazy. Pa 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 pa. Oh. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. She's got love like nobody. Can't read my, no, you can't read my poker. Bu çocuk her kimse gerizekalının önde gideniymiş. Bir dakika, yoruma bir dakika ya. Yok, Orkun Işıtmak'a benzetmişler. Orkun Işıtmak'a benzetmişler. 1 milyon abonesi var artık falan demiş. Ne Orkun Işıtmak canım? Kerning my, Kerning. Ha, değilim değilim. Yok yok yok, sadece benziyor, bakayım. Bakayım. Vallahi iyi kart. Vallahi iyi kart fırlatıyorum ha. Nereden çıktı, kim bulmuş bunu ya? Toy'da oynayan Prikol.
Ya ben buna milyonlar kere gülmüştüm.
Amca ne yapıyor ya? Michael Jackson olarak doğmuş amca. Reenkarnasyon budur. Bir dakika. Dünyanın en fütursuzca dansı, şarkıyla alakası da yok dansın. Bu nasıl bir dans ya? Kayıyor, kayıyor.
Tamam yeter.
<laughs> Hayır, direkt adamın karla ilk ve son imtihanı olmuş. Öyle inanılmaz bir kafa atmış ya. Kafasına göre takılan orkestra. Kadın ayrı takılıyor, piyano ayrı takılıyor, bateri ayrı takılıyor.
Bu evet.
Fütursuzca rastgeleliğin doruklarına ulaştığı bir yer şu anda. T-Rex dinozor taklidi yapan liseli psycho.
Bir insan neden böyle bir şey yapsın ki?
Hayır, Jurassic Park izledikten sonra <laughs> kimin üstünde niye böyle bir etki bırakır ki biri?
Jurassic Park Jurassic Park izledikten sonra ben.
Reklamı. Çok kötü alışveriş merkezi reklamı.
Back to school. Denim, haircut.
Backpacks, backpacks, come get your backpack.
Boots and pants and boots and pants.
New shoes.
Ya böyle yapma işte.
Get yourself an outfit. Denim.
Sadece ekranı göster.
Boots and pants and boots and pants.
Daha çok zorlanmak istiyorum.
Haircut. New shoes. So get yourself back to school with these two.
Evet, dünyanın en zor gülmeme challenge'lardan birinin daha sonuna geldik. Daha fazla gülmeme challenge görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bir saniye, dakikaya göre bir tane daha video izleyebiliriz. Bir saniye. O 9, 10, 11, 12, 13, 14. 5 dakikalık. 5 6 dakikalık var. Nerede o? Bir dakikasını geçmek zorundayız. Yani o yüzden özür dilerim. Nerede lan o? Yürüme challenge. Lan hadi. Nerede bu? 10 dakika olursa sıçarız. Ya. Evet arkadaşlar, buradan başlatmak zorunda kaldım. Eğer dakika çok olsaydı buradan başlatmazdım. Hadi başlayalım.
Are you the greatest? You know what I'm talking about?
<laughs> Sihirbazlık numarası yapmaya çalışırken ben.
Hadi ama. Oha işi.
Sto nevicando tantissimo.
Bu bayağı dram, bu bayağı üzücüydü.
Vai Pancino, fatti una corsa.
Ya adam köpeğiyle karda yürüyor, ne kadar kötü.
Pancio?
Bir de arkadan söylüyor Pancho.
Pancho.
<laughs> SpongeBob.
Hoş.
Abi adama yazık ya.
Buraya geçiyorum. Ne yapıyor?
Şekil hareketti be. Çok çok
Bu işte şekil hareket olduğu için yani zaman boşa gitmesin diye geçiyorum. Özür diliyorum.
çok şekil hareketti ya.
La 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 la.
Onun portakal olmadığını hepimiz biliyoruz.
Aha! Şiddet
Ne o, kız kavgası mı?
7 yaş. Oha!
Kadının suratı şu an pert. Bir kere.
Kadın panda kadının kafasına vurdu.
Kilit.
Bu ne yapıyor? Histerik galiba.
Sanırım. Ama ya bunu göstermeseniz iyi olurdu. Çünkü gülmek üzereyim.
Gülmemem gerekiyordu. Pek başarılı olamadım.
Benim de aynısını yaşadığım oldu bu videoda. Neyse hadi bir dakika kalmış zaten. Yarın görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.